Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu, bugün kuşları ayırdım, erkek dişiyi ayırdığım için bir video çekmek istedim. Arkadaşlar erkekleri buraya aldım. Zaten burada 6 tane erkeğim var. 6 tane erkeğimi buraya attım. Arkadaşlar dişilerimi de arka tarafa attım. Onları da göstereceğim. Yani yavru gerçekten de yavru kışın bayağı bir sıkıntılıdır. Çünkü şu anda dışarıda müthiş bir soğuk var. Rüzgar var. Bayağı bir soğuk. Ben de bunu çekmek istedim. Dedim ki en azından içeride erkek dişiyi çekeyim. Hem video kaç gündür atmıyorum. Hem de size bir bilgi vermek istedim arkadaşlar. Bakın böyle yavru aldım. Bunlar hemen hemen bir ayı geçti bu yavrular. İçeride de toz var. Kıştır diye fazla da temizliğe de önem vermiyoruz. Arkadaşlar erkekler bunlar. Ayırdım. Ta ki Şubat'a kadar, Şubat'ın sonlarına kadar yan yana almayacağım. Çünkü çok yavruları göstereceğim şimdi size. Bunlar da arkadaşlar son aldığım yavrular. Bakar mısınız işte. Keyifsiz. Cılız kalmış. Büyümüyor. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Ay, yavru işte. Anne babası yattığı dönem, yani baktığı dönem yuvada gayet güzeldi. Şimdi görüyorsunuz kendini çekmiş. Soğuk, hava da soğuk. Tam henüz yeme de düşmemişti. Yavru annesi yumurtladı. Annesi yumurtlayınca ben de mecbur kaldım, yumurtalarını kaldırdım altından. Altına şu anda yumurtalarını verdim bir tane arkadaşa. Şey yaptım, dişiyi hemen ayırdım. Ayırınca erkek de bakmıyor inan ki buna. Görüyorsunuz arkadaşlar, maalesef erkek kuşlar bayağı cılız, bayağı şey. Arkadaşlar dişiyi de göstereyim size. Dişleri de göstereyim. Arkadaşlar burada da kuşlarım var. Buradakiler de <clears throat> Genelde erkek olanlardır. Bir iki tane dişi var. Bir iki tane dişi var. Onlar da zaten yumurtlamıyor. Ondan dolayı sıkıntım yok. Bak burada da var. Bunlar hep erkeklerim. Bunları <clears throat> burada birçoğunu uçurduğum için arkadaşlar bunlara şey yapmadım. Bunları ayırmadım. İşte dişilerim burada. Arkadaşlar dişiler burada. Dişilerimiz burada. Bu da bir arkadaşımızındı. Bu kırmızı geçen gün tutmuştum. Videosunu da paylaştım. O da bir arkadaşımızındı. O da sağ olsun bir şaka yaptık. Alındı. Şunu istemedi. Dedim sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Bunlar da dişilerimiz arkadaşlar. Dişilerimi ayırdım ta ki ne zamana kadar? Şubat'a. Şubat'ın sonuna kadar. Şubat'ın sonu geldiği zaman bunların içinde eş atmak istediklerimi kafes yapmışım. Onu da şimdi size göstereceğim. Onları kafese koyacağım. Kafeste eş tutmalarını sağlayacağım. Ve kesinlikle o kafesten çıkarmayacağım bunları. Bir öyle bir yavru alayım. Hani diyorlar ki arkadaşlar kuşlar iç içe olduğu zaman mesela kızıştıkları zaman erkek dişi binişeceği zaman bazen <clears throat> bazı dişiler eğildiği zaman farklı bir erkek bindiği zaman soyu bozuyor. Arkadaşlar böyle bir kafes yaptım. Şöyle. Buraya yuvalığını yaptım. Burada da tüneyini yaptım. Arkadaşlar 1.20 1.20 1.25 uzunluğu var. Yüksekliği de zannedersem bir 45-50 santimdir. Bunların içine kuşları koyacağım. Bunların içinde yavru alacağım arkadaşlar. Bunu ne zaman yapacağım? Şubat'ın sonuna doğru. Şimdilik sadece kendilerine baksınlar. Şimdilik sadece kendilerine baksınlar. Bunu istiyorum. Bir de iki tanem de öldü zaten. Bir anda öyle bir keyifsizlik yaşadılar, öldüler. Arkadaşlar. Onun için işte hava da soğuk, bayağı bir soğuk. Rüzgar var. Belki sesini de duyuyorsunuzdur. Bu videomu da size böyle bir şey yaptığımı göstermek istedim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni tuşuna veya yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne tarz, ne çekmemi istiyorsanız bana yazarsanız ben de o tarz videolar çekerim. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.